Misafir geliyor. O gün öğleden sonra Liv ile Emma'nın evine misafir gelecekti. Şöyle güzel bir ekmek yapmaya karar verdiler. Hem de tek başlarına. Liv malzemelerini hazırlamaya başladı. Tarifi çok iyi biliyordu zaten. Gayet kolaydı. Ekmek yapmak için un, maya, tuz, bir de su gerekiyordu. Liv büyük bir salata kasesine unu, tuzu ve mayayı koydu. Emma da suyu döktü. Liv hamuru yoğururken Emma ekmeğe başka ne konulabilir diye düşünüyordu. Çikolata mı? Kuru üzüm mü? Meyve mi? Yoksa hepsi birden mi? Olmaz, dedi Liv. Kimse yemez öyle yaparsak. Emma bütün önerilerini reddettiği için Liv'e çok kızmıştı. Emma, bak ne diyeceğim, dedi Liv. İkimiz de üçer tane küçük ekmek yapalım. Sen kendininkilere istediğini koy. Emma'nın keyfi yerine geldi. Birini damla çikolatalı yapacak, birine kuru üzüm, birine de karışık kuru meyve koyacaktı. Ne güzel oldu küçük ekmeklerimiz, dedi Emma sevinçle. Şimdi kabarması için onları biraz bekletmeleri gerekiyordu. Sonra da pişireceklerdi. Misafirler geldiğinde herkes masaya geçti. Ekmekler çok lezzetliydi. Liv ile Emma onları arkadaşlarıyla paylaştıkları için çok mutluydu. Odamızı topluyoruz. Liv ile Emma bütün gün oyun oynamışlardı. Artık odayı toplamaları gerekiyordu. Emma her şeyi hızlıca toparladı. İşte oldu. Ne güzel. Ortalıkta duran hiçbir şey yok. Hatta bez bebekle biraz daha oynayacak zaman bile kalmıştı. Ama Melina'nın ayakkabısının teki nereye gitti? Emma ayakkabının tekini ararken Liv ona yardım etti. Bak, işte burada. Ah, teşekkürler Liv. Ama şimdi de her şeyi yeniden toplamak gerekiyordu. Bak şimdi, dedi Liv. Bütün bebek ayakkabılarını şu kutuya koyalım. Böylece aradığımızda çabucak bulabiliriz. Sonra peluş hayvanları sepete, tahta blokları da kutusuna koyarız. Emma oyuncakları yerleştirmeye başladı. Ne yapıyorsun Emma? Her şeyi birbirine karıştırdın. Hiç de bile, diye cevap verdi Emma. Bu kutuya bütün pembe şeyleri koydum. Şuna da yumuşak olanları.
Peki kocaman pembe flamingonu nereye koyacağız? Tabii ya, peluşların sepetine. Sonra da en sevdiğimiz küçük eşyaları koymak için bir hazine kutusu yapabiliriz. Bunun içine pembeler de konabilir, kırılabilecekler de, yumuşak veya sertler de. Hepsi karışık olur, tamam mı? Emma bunu kabul etti. Keyifle işe koyuldular. Etrafı toplamak ne eğlenceliydi. Yaralı Kuş. O sabah Liv ile Emma pencerenin yanındaki masada sessiz sakin resim yapıyordu. Birdenbire güm! Bir şey pencereye çarptı. Bir kuştu bu. Ah yazık, umarım bir şey yoktur, dedi Emma. Hiç kıpırdamıyor. Hadi çabuk gidip bakalım, dedi Liv. Dur Liv, diye bağırdı Emma. Elini sürme. Anneleri elinde bir karton kutu ve tülbentle yanlarına geldi. Emma haklı, dedi anneleri. Elimizi sürmememiz lazım. Çünkü kokumuz üzerine siner. Eğer yavruysa annesi onu kabul etmeyebilir. Anneleri kuşu dikkatlice tülbende sarıp kutuya koydu. Liv ile Emma karton kutuyu pencerenin önündeki masanın üzerine yerleştirdi. Hala kıpırdamıyor, dedi Emma. Belki de ölmüştür. Bir veterinere sormak gerek, diye açıkladı anneleri. Sonra da veterineri telefonla arayıp olan biteni anlattı. Çocuklar, veteriner diyor ki biraz su verebilir misiniz? Emma bir reçel kavanozunun kapağına su doldurdu. Dökmemek için çok dikkat etti. Ama aniden pırr! Tam o sırada kendine gelen kuş açık pencereden uçup gitti. Liv ile Emma hayal kırıklığına uğramışlardı. Ya hayır, bizimle kalacaktı o. O evcil bir hayvan değil. Doğada özgür olursa daha mutlu olur, dedi anneleri. Veterinerin dediğine göre kuşlar camı göremiyormuş, diye açıkladı anneleri. Bu yüzden pencerelere çarpıyorlarmış. Belki pencerelere asmak için güzel süsler yapabilirsiniz. Böylece kuşlar da camı görmüş olur. Ne güzel bir fikir, dedi Liv. Renkli kağıtlardan zincir yapalım mı, diye önerdi Emma.